Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Aile hekiminizi nasıl sorgulayabilirsiniz? Sorgulamak için giriş yapmanız gereken yer E-Devlet sistemi arkadaşlar. Eğer E-Devlet sistemine nasıl gireceğinizi bilmiyorsanız internet tarayıcınıza E-Devlet yazın. Çıkan ilk site Türkiye nokta gov nokta tr adresine tıklayın. Tıkladıktan sonra şu sağda giriş yap var. Şuraya T C kimlik numaranız, şuraya da E-Devlet şifrenizi girdikten sonra giriş yap demeniz lazım. Giriş yap dedikten sonra arkadaşlar kurumlar seçeneğine tıkladım. Şuradan Sağlık Bakanlığı'na gireceğim. Sağlık Bakanlığı'na girdim arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı seçeneğine tıkladıktan sonra arkadaşlar şu en üstte aile hekim bilgisi sorgulama seçeneği var. Buna tıklıyorum. Aile hekim bilgisi so- sorgulamaya tıkladıktan sonra sizin aile hekiminiz ve aile hekimin bağlı olduğu sağlık ocağı bilgisi çıkacaktır arkadaşlar. Bu şekilde e, aile hekim bilginize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.